Evet, şuradan bir bankadan kredi çekelim bakalım ne veriyor bize. Şimdi bu yüz bin bir işimize yaramaz. Kendimize bir zaten çekici aldık burada. Tırıs tırıs gidiyoruz onunla ama şöyle dört yüz bini veriyor ama hiç vermiyor. Niye? Çünkü bir kredi kullandık. Ha. Anlaşıldı. Bunu ödemeden geri vermiyor. O zaman şöyle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Becerilere bakalım, vermediğimiz var mı? Yok. Uzun yol almışız. İyi bir tane. O zaman buradan kendimiz yük taşımaya devam edelim. Bu Iveco'da da şey sıkıntısı var. Frenler problem. Frene dokunduğu anda kızaklıyor. Yani onu bir türlü şeyden ayarlayamadım. Ee, ayarlardan. Hatta şöyle beraber bir daha bakalım. Şimdi gaz ekseni Z tamam. Ölü bölgemiz yok. Ters ortada tamam. Bak, gaz. Bak, yavaş yavaş gördün mü? Alıyor. Fren burada oluyor ama e, şeyde olmuyor. Araçta anında kızaklıyor. Herhalde arabadan diye tahmin ediyorum. Neyse, devam edelim. Bir yük alalım. O yükü taşıma esnasında güzel özel sorular gelecek. Belki de yük almışızdır bir bakalım ama boş. Neredeyiz? Böyle kereste kereste yüklü bir yerdeyiz. Biz depodayız şimdi. O zaman bir şuradan kereste alalım. Bak freni dokunayım mı? Anında. Hiç şey yok. Ya şöyle yavaştan deneyeyim. Yok, anında kızaklıyor. Bir hızlanalım şöyle bakayım. Bak fren lambaları yan-, yandı. Anında kızakladı. Yapacak bir şey yok. Böyle idare edeceğiz bununla. Şeylerde bu yük taşımalar benim devam ederken bir yandan da güzel sorular gelecek. Yine her zamanki gibi. Şuradan bir yük alalım. Şuradan yük alalım. Mikrofonlarda bir sıkıntı mı var? Mikrofonlarda, mikrofonlarda. Şunda sanki şu, şu. Neyse ayarlarız. Tek yük varmış. Onu alalım. Traktör götüreceğiz bir tane. Evet. Bunu alalım. Yük taşıma esnasında dediğim gibi sorular yine gelecek. Nerede?
Enteresan şekilde görmemiz lazım ama şu arkada bir yerde herhalde. Şuradan lastikleri patlatmayalım. Şurada bir yerde yükümüz de. Heh, işte orada. Kafayı ters mi verdik? Şuradan şöyle işte bu fren işi öldürüyor beni ya. Anında kızaklıyor. Enteresan. Şöyle yüke doğru kendimizi bir verelim. Evet. Yük bağlansın. Şimdi çıkabiliriz. Ne oldu ya? Sıkıntı mı oldu? Ha, düz çık düz çıkar diyor bunu. Yan girdik tabi biz buraya. Allah Allah, enteresan oldu ya. Hadi. Zorla. Arkayı taktı herhalde. Bir bırakalım yükü. Şöyle. Tam yanaşalım bakalım nasıl olacak. Evet. Öyle bir yanaştırmışlar ki. Şimdi şu uzunları bir söndürelim. Yola şöyle yavaştan yavaştan çıkalım. Yolumuz iki yüz yirmi yedi kilometre. Şöyle çok yanaştırmayalım. Bu biraz dorsede sıkıntı var. Geniş herhalde. Evet. Şuradan yavaştan çıkalım. Frene, frene dikkat etmem lazım. Fren işi çok tehlikeli. Bastığın anda kızaklıyor. Bak. Gördün mü?
Enteresan yani. Burada trafik yoktur herhalde. Sinyalsiz minyalsiz dönüyorum öyle. Evet. Şuradan girelim. Bak şimdi frene bak. Çok sert dönüyor ya. Çok sert duruyor. Evet, yola çıktık arkadaşlar. Yarısı on beş olan sayının kendisi otuzdur. Bu sayının iki bölü üçü yirmidir. A seçeneği. Soruların tabii içeriği biraz değişti. Ee, hep T Y T değil artık A Y T ağırlıklı da geliyor. Bir sayının bir bölü üçüne on eklenirse o sayının kendisi elde ediliyor. Bu sayı on beştir. B seçeneği. Evet, şuradan geçtik. Evet, umarım frene çok ihtiyacımız olmaz çünkü fren çok kötü. Bir sayının üç bölü dördü yirmi dört ise x eşittir yirmi dört çarpı dört bölü üçten otuz ikidir. O sayının yarısı on altıdır. D seçeneği. Malmö, Helsingborg. Sağdan biz direkt gideceğiz. Yarısı ile çeyreğinin toplamı otuz altı olan sayı kaçtır? İki ile genişlet. üç x bölü dört eşittir otuz altı, x kırk sekiz. E seçeneği. Acı bir dönüş oldu ama frene şey yapamıyorum yani. Frene dokunduğun anda kayıyor. İşte biraz para kazanalım da çekici yenileriz. Bunu da veririz bir şoföre, uğraşsın dursun. Evet, şuradan devam. Evet, şeridimize geçelim.
Bir yolun üç bölü dördü gidiliyor. bir bölü sekizi daha gidilirse geriye altmış kilometre kalıyor. Yolun tamamı dört yüz seksen kilometredir. B seçeneği. Yarım kilogramı iki A olan meyvenin üç bölü iki kilogramı kaç A'dır? İçler dışlar çarpımı x eşittir üç bölü sıfır nokta beş altı A T L'dir. B seçeneği. Baba bizi solladı, bayağı da hızlı gidiyor. Bizimki gitmiyor ki, altmış, altmış bir anca ulaştık. Gitse de durmuyor zaten. Şahinler gibi, Doğanlar gibi. Biri bir şey koymuş oraya ama kaza mı var? Ha, kaza var. iki bölü üçü boş olan bir depo. bir bölü üçü dolu. iki bölü üçü boş. iki yüz kırk litre su ilave edilirse depo doluyor. Deponun hacmi iki depo bölü üç iki yüz kırk ise deponun hacmi üç yüz altmış litredir. B seçeneği. Evet, yüz altmış dört kilometre yolumuz var ve şoförümüzün uykusu gelmek üzere, yani benim. Otele girsek yükü yetiştiremeyiz. Böyle idare edelim. Benzinimiz iyi, mazotumuz. Bir kitabevi ikinci günde birinci günde sattığının yarısı kadar kitap satıyor. İlk iki günde toplam iki yüz kırk kitap sattığına göre ikinci gün seksen, birinci gün yüz altmış kitap satmıştır. A seçeneği. Şurada bir otel girişi var ama bu kamyonda geç kalırız. Onun için hiç girmeyelim. yüz kırk kilometre bir yol kaldı. Basalım gidelim. Hamit'in ağırlığının üç bölü beşi ile Ece'nin ağırlığının iki bölü dokuzunun toplamı Ahmet'in ağırlığının üç bölü dördüne eşittir. Hamit yetmiş beş, Ece elli dört. Yerine yazarsak Ahmet yetmiş altı kilogramdır. A seçeneği.
Bizim kamyon böyle rampa aşağı olursa kendi ağırlığıyla gidiyor. Rampa yukarı oldu mu o kırkı geçmiyor. Şu mesafeden gazı keselim. Çünkü fren fren olayı yok yani bizde. Frensiz gidiyoruz. dört yüz litrelik bir depoya iki litrelik kova ile seksen defa su taşınıyor. Kalan kısım iki yüz kırk litre bir bölü iki litrelik kova ile dört yüz seksen defada doldurulur. C seçeneği. Evet, fren pedalına ayağım biraz alıştı gibi. Şimdi yalnız burada beklememiz lazım çünkü bunlar şey durmazlar karşıdan gelenler. Evet, gelişe bak gelişe. Durdu manyak ya, durmadı ha. Durmadı ama ben de duramadığım için mecbur çıktım yani. Vay vay, rampaya vurduk. yirmi ile çıkıyoruz. Ah, şöyle. Şanzıman dişlileri dağıtacağız yalnız vites kutusunu. Bir testteki soruların önce bir bölü beşi, sonra kalan kısmın üç bölü dördü çözüldüğünde yirmi dört soru çözülmüş oluyor. Bu durumda testte otuz soru vardır. D seçeneği.
Oslo Örebro tarafına dönüyoruz biz. Şuradan şöyle. Bu süratle o virajı alır mıyım ben? Yok, direkt geri döneceğiz. Hafif şöyle yavaşlatalım kamyonu. Hızlı girseydik kurtarmazdık. Şöyle dönelim. Ah, zorla. Haydi on sekiz kilometre. Bir saat bakalım yirmi yapacak mı? Evet, buradan da sola giriyoruz. Örebro tarafı herhalde bu gittiğimiz yer. Evet, Oslo Örebro tarafı. Sabah da ışık, güneş ışıklarıyla böyle. Bir banket var sandım orta yerde ya. Bir miktar paranın bir bölü sekizi harcanırsa geriye otuz beş T L kalıyor. Paranın tamamı kırk T L'dir. C seçeneği. Evet, hız sınırı seksen doksan civarında ama bizim alet zaten altmış beşi geçmediği için sıkıntı yok yani. Hızdan ceza yemiyoruz. Bir grubun üç bölü yedisi kızdır. Kızların sayısının yarısı on beş ise kızların sayısı otuzdur. Götür burada yerine yaz. üç G bölü yedi eşittir otuz. G eşittir yetmiş kişi ile C seçeneğinde. Evet, kaldı kırk beş kilometre civarında bir yolumuz arkadaşlar. Kazasız belasız değil. Yolda bir çarpıldık. Ama işte şu fren meselesi sıkıntı. Kamyonu bir an önce para kazanıp değiştirmek lazım. Retarder da yok bunda. Yani motor freni, e, şaft freni de yapamıyoruz bunda.
Güzel bir göl kenarından geçiyoruz galiba. Evet. Teslim noktamıza yaklaştık arkadaşlar. Şuradan biz sinyal vermeyelim. Zaten ana yoldaymışız. Burada bir kazı çalışması var. Gaz kes. Karşıdan gelen olursa olur yani. İki kişi sığar mıyız buraya? Sığarız herhalde. Adem aylık konuşma dakikasının yarısını dolduruyor. Geriye kalan yarısını da kullanırsa beş yüz dakika konuşma hakkı kalıyor. Adem'in toplam konuşma hakkı iki bin dakikadır. B seçeneği. Evet gençler, ilk teslimat noktamıza gelmek üzereyiz. Videoları izlemeye devam ediniz. Paylaşınız, takip ediniz. Güzel sorular paylaşıyorum sizlerle. Paylaşmaya çalışıyorum daha doğrusu diyeyim. Bu arada benim mikrofon ayarımı biri bozmuş. Bunu tekrar bir yapmam lazım. Sağ sol fark ediyor. Evet. Fabrika girişine geldik arkadaşlar. Yani frenler enteresan ya. İyi durduruyor da yoldan çıkarıyor. Hızlı, hızlıyken basınca. Şu arkadaşların traktörünü teslim edelim. Vay frene bak. Bununla geri geri gitmeyelim. Çünkü arabaya hiç güvenim yok. Hemen şöyle bırakalım çıkalım.
Of, frene bak. E, şeyden çıktı bu. Giremedik mi tam ha? Şuraya biraz daha şey yaklaştı ama şimdi girdi. Evet, yükümüzü bıraktık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle.